Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim atom kurabiyesi tarifi. Kurabiyem için arkadaşlar gerekli malzemeler 300 gram fıstık ezmesi şekersiz. Bu kurabiyeyi fındık ezmesi de yapabilirsiniz. 1 çay bardağına yakın sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri ve un kullanıyoruz. Fıstık ezmesini arkadaşlar kabıma alıyorum. Fıstık ezmesi arkadaşlar şekerli olsaydı ben pudra şekeri kullanmayacaktım. Fazla şekerli sevmiyoruz. Tamamen tercih meselesi. Ve benim fıstık ezmem iri parçalı. Parçacıkları var içerisinde. Sıvı yağını katıyorum şöyle. Ve pudra şekeri. Pudra şekeri, sıvı yağ ve fıstık ezmesini karıştırıyorum. Ve ununu ilave ediyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde tamamını dökmüyorum. Kurabiyemin hamurunu hazırladım. Şöyle bir sıkma torbasına düz taktım arkadaşlar. Şöyle bir kaba alıyorum ki rahat çalışabilmek için. Ve kurabiye hamurundan kaşıkla şöyle içerisine dolduruyorum. Şöyle kaldırıyorum. İçerisini şöyle ucundan kesiyorum. Makasla. Torbamızı şöyle sıkıştırıyoruz ki hava boşluğu olmaması için. Bu şekilde sıkıyorum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şöyle bir duyucu kullandım.
İçerisinde kabartma tozu yok. Tepsiyi tamamıyla dolduruyorum. İkinci bir tepsi yapmak istemiyorum. İlk baştan biraz küçük sıktım. Atom kurabiyelerim fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış 170 derece fırında kontrollü olarak pişiriyoruz. Kurabiyelerim pişti arkadaşlar. Benim fırın çok hızlı pişirdiği için biraz kızardı. İlk sıcaklığı çıkana kadar tepside bekletiyorum. Daha sonra tepsiden servis tabağına alıyorum.